Loading yüzde seksen, yüzde doksan diye gençler. Bakın burada e, Türkçe başlat diyor gençler. Türkçe başlatı veya English'te seçebilirsiniz. Ben Türkçeyi seçtim. Seçtikten sonra gençler bakın burada online mod menü var. Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün sizlerle birlikte mini mod menüyü e, bugün gençler bu videoda nasıl kurabilirsiniz bunu göstereceğim. E, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın gençler, seviliyorsunuz. E, kısa bir açıklama yapacağım. Gençler videolarımızın yani izlenme süresi falan düştüğü için e, artık şifreleri yani videoda direkt vermeyeceğim. Yani şifreler artık büyük harfli olacak ve rastgele rakamlardan oluşacak gençler. Zaten videomuz sekiz dokuz dakika, hani izleseniz ömrünüzden bir şey kaybetmezsiniz gençler. Bazı kişilerin yayınını hani sonuna kadar izliyorsunuz, destek oluyorsunuz. Bize de o şekilde destek olursanız çok sevinirim. Gençler zaten videoda yani kolaylıkla bulabilirsiniz. Yani ben gidip de böyle hani bir anda koymayacağım, yani şey diyelim kodu hemen bir anda koymayacağım zaten. Şey yapacağım, yani kod gözükecek, iki üç saniye hani ekranda gözükecek. Siz yine hani bulursunuz. iki x'de izlersiniz. Orası beni ilgilendirmez gençler. Her neyse yani kısa bir duyuru yapayım dedim. Bu arada çekilişimizin açıklanmasına gençler son beş gün kaldı. Ee, kanalımızda Yamal videosuna giderek çekilişimize katılabilirsiniz gençler. Yamal çıkarma taktiği videosuna giderek çekilişimize katılabilirsiniz gençler. üç kişiye bin MyClub veriyorum. Bilginiz olsun. Ee, her neyse gençler, e, şimdi kurulumumuza geçelim. Evet gençler, e, bazı kişiler hala soruyor abi link nerede, link yok falan diye. Gençler bakın yorumda sabitlenen linkte bulabilirsiniz linki. Zaten devamını oku dediğinizde zaten link çıkıyor, kar-, kar-, karşınıza çıkıyor, konuşamadım. E, şimdi gençler bu karşınıza çıkan linkte ne yapıyorsunuz? Bakın burada e, subscribe on YouTube diyor gençler. Buna bir, bir tane basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra burada bakın e, kanalıma abone oluyorsunuz gençler. Bu arada yüklenmedi. Heh, e, kanalıma abone oluyorsunuz gençler. Eğer aboneyseniz zaten gerek yok. E, ondan sonra çıkıp tekrar giriyorsunuz gençler. E, videomuzu beğenmek zorundasınız. Yani zorunlu gençler. Bilginiz olsun. E, videomuzu burada bakın beğendikten sonra şöyle beğendikten sonra e, çıkıyorsunuz. Evet gençler, beğendikten sonra e, gördüğünüz gibi bu arada bir beyaz sayfa açıldı. Orada gençler geri tuşuna tıklayarak geri gelebilirsiniz. Ondan sonra gençler burada bakın unlock link diyor. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra bakın e, Pes Maestro zip dosyası karşınıza çıkıyor. Bunu gençler indiriyorsunuz. Siz de e, şey olacak. Bilginiz olsun. Sizde mod menü olarak yazıp çıkacaktır gençler. E, bakın bunu null A P K indirmiyorsunuz gençler. Bilginiz olsun. Bu bir virüs çünkü. Yani null A P K'yı sakın bak sakın indirmiyorsunuz. Çünkü o sitenin verdiği bir e, virüs oluyor gençler genelde. O yüzden indirmiyorsunuz. Şimdi gençler buradan çıkıyorsunuz. Herhangi bir dosya yöneticisine gireceksiniz gençler. Eğer yoksa dosya yöneticisi Zarchiver olur. İşte atıyorum R A R olur. Bunları indireceksiniz gençler. Evet gençler, şifremizi girdik. Ee, gördüğünüz gibi başarıyla çıkartıldı. Ben şifreyi göstermedim. Videoda zaten e, kodları falan bulursanız gençler yapacaksınız. Sizler de şifrenizi girdikten sonra bakın burada Pes Maestro Mini Mod Menü diye bir dosya çıkıyor karşınıza. Buna basıyorsunuz gençler. Burada bakın eFootball Null A P K'yı bunu indiriyorsunuz gençler. Eğer inmiyorsa normal e, G G'yi indirebilirsiniz gençler. O da inmiyorsa yani yapacak bir şey yok artık. Sürümümüzle uyumlu değil demektir. Gençler rootsuz olduğu için burada Multispace'i mutlaka indiriyorsunuz. Eğer telefonunuz rootluysa gerek yok gençler. Bakın burada zaten hani şeylerimiz de var zaten. Dosyamızda var gençler. Buradan çıkıyorsunuz gençler. Şimdi burayı çıkarttıktan sonra yani indirdikten sonra Multispace falan çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ana ekrana Multispace geliyor zaten gençler. Burada bakın Multispace'e giriyoruz gençler. Girdikten sonra en sağ üst köşede bakın en sağ üst köşede artı tuşu var. Buna basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra burada bakın eFootball ve e, Buy'ı ekliyorsunuz gençler veya normal G G'yi de ekleyebilirsiniz. E, ben Buy'dan yaptığım için Buy'ı ekliyorum. Eğer ana hesabınıza aktarmak istiyorsanız Chrome, Opera bunları indireceksiniz. Şimdi gençler Buy G G'ye girdim. E, burada gençler yok say diyor. Bakın Start'a basıyorsunuz. Gençler bu yüzen pencere gelmiyorsa diğer uygulamalar üzerinde gösteri açacaksınız. Zorunlu yani. E, açtıktan sonra gençler oyunumuza giriyoruz. Oyunumuza girdikten sonra bakın yüzen pencereye basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada eFootball'u seçiyorsunuz. En sağ üst köşede gençler video durdurma tuşu var. Buna basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra bakın üç noktaya basıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz gençler. Ee, burada I D Books olduğu için ben I D Books'tan yapıyorum. Sizler bakın burada Download'dan yapabilirsiniz. Ben I D Books'a giriyorum gençler. Şimdi burada bakın Pes Maestro Mini Mod Menü e, klasörü var. Buna basıyorsunuz gençler. Pes Maestro Y T dokuz nokta beş nokta sıfır mini menü nokta lua var gençler. Bunu basıp çalıştır dedikten sonra gençler evet'e basıyorsunuz. E, gördüğünüz gibi bu şekilde yükleniyor gençler. Loading yüzde seksen yüzde doksan diye gençler. Bakın burada e, Türkçe başlat diyor gençler. Türkçe başlatı veya English'te seçebilirsiniz. Ben Türkçeyi seçtim. Seçtikten sonra gençler bakın burada online mod menü var e, ve Epic kutu yüzde yirmi, maç iptal edilir ve oyuncu kondisyonu gençler. Yani çok bir şey yok. E, evet yani üç tane şeyimiz var gençler. üç tane şey var. E, çok bir şey yok, onun farkındayım. Ama gençler eğer bu videoya bakın, e, bu videoya iki yüz beğeni gelirse gençler, e, şey yapacağım. Yani iki yüz beğeni gelirse iki yüz beğeni gelirse eğer tam sürümünü yayınlayacağım gençler sizlere. Yani tam sürümü e, bir şekilde oynayabileceksiniz yani. Mini menü olmasına rağmen e, siz e, tam sürümü oynayacaksınız gençler. Bakın. Evet gençler, bakın gördüğünüz gibi burada basıyorsunuz tekrar, bakın burada online menü diyorsunuz. Epic kutuyu gençler e, oyuna girmeden e, şimdi ben bunu kapattım geri. Şimdi gençler bakın burada menüde başlatıyorsunuz, yoksa oyundan atıyor, bilginiz olsun. Bakın burada e, yüzde yirmi bir şanslık var. dokuzuncu bölge başarıyla değiştirildi falan diye yazılar çıkıyor zaten. Buradan yapabilirsiniz gençler. E, bakın tekrar giriyorsunuz burada. E, oyuncu kondisyonunu da burada başlatıyorsunuz gençler. E, hemen şöyle oyunu tekrar, yani lobide gençler yapacaksınız. Onu siz yaparsınız. E, sonra gençler bakın burada tekrar başlattığımız zaman e, yine yüklensin gençler. Burada da gençler e, maç cancel diye bir şey var zaten. Bunu e, klasmana puan kasarak yapabilirsiniz gençler. E, hemen maçınız zaten şey yapıyor, yani puan falan kaybetmiyorsunuz. Evet gençler, videomuz buraya kadar da. Eğer kanala abone değilseniz bakın abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. iki yüz beğeni de gençler tam sürüm hali gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Loading yüzde seksen, yüzde doksan diye gençler. Bakın burada e, Türkçe başlat diyor gençler. Türkçe başlatı veya English'te seçebilirsiniz. Ben Türkçeyi seçtim. Seçtikten sonra gençler bakın burada online mod menü var.